Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Bugatti'ye selektör atan Şahin. Bu meşhur bir fıkra, hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi bilmiyormuş gibi davranmayın. Efendim işte Almanya'da bir tane Şahin yolu düşmüş, giderken bozulmuş, otobanda kenarda bekliyormuş. Yanına bir tane Bugatti yaklaşmış. Demiş ki ne oldu, hayırdır? Anlaşmışlar. Demiş ki Bugattici, ben seni halatla arkaya bağlıyorum. Olur da çok hızlanırsam sen bana selektör yap, ben yavaşlarım anlayıp da. Anlaşma güzel, yola devam ediyorlar. Tabi Bugatti basıyor. 250, 300, 350. Arkadan bizim Şahin haldır haldır şey yakıyor, selektör yapıyor. Polisler görüyor. Şok. Diyorlar önde bir Bugatti var. 350 ile gidiyor. Arkasındaysa markası tanımlayamayan bir araç var. Selektör atıyor. Şimdi bu nereden çıktı efendim? Şunu söyleyeyim. Türk halkı da şu anda %50'lik kesimi aynı durumda. Bakın çok net söylüyorum, aynı durumda. Kendileri Şahin'in içindeler. Önde bir tane Bugatti var. Bugatti'ye bağlamışlar, bunları çekiyorlar. Bunlar haldır haldır selektör yapıyor yavaşla diye. Ve işin garip yanı ne biliyor musunuz? Bu selektör yapanlar gidip hava atıyorlar. Diyorlar ki ben Bugatti'ye selektör yaptım, çekilmedi eşşoğlu eşek. Hayırlı haftalar efendim.